Herkese merhabalar. Ee, uzun zamandır video paylaşamıyorum. Ee, bu süreci biraz daha hızlandıracağım ve belli bir e, rutine bindireceğim artık diye düşünüyorum. Ee, en azından haftada bir kere cumartesi günleri haftanın özetini yapan, gündemin özetini yapan bir video paylaşmak istiyorum sizlerle. Ee, bu anlamda e, yeni bir besmele çekmiş olduk. Ee, geçtiğimiz haftaya baktığımız zaman yoğun bir haftayı tamamladık. Ee, iki hukuki düzenlemeden e, bahsediyoruz. Birincisi sosyal medya düzenlemesi, ikincisi ise barolar e, düzenlemesi. Ee, öncelikle sosyal medya düzenlemesinden başlayalım. Daha sonrasında barolara geçip ardından da e, dış siyasete bakalım. E, orada da önemli şeyler oluyor çünkü. Libya, Doğu Akdeniz, Fransa'nın çıkışları, e, üçlü zirve hepsi çok önemli gündem maddeleri. Evet, sosyal medya düzenlemesine baktığımız zaman e, gerçekten tekinsiz bir alan diyebiliriz. Hukukun e, dışında kalmış, e, mali takibin içerisine girememiş, mali denetimin içerisine alınamamış e, bir e, boş e, ve e, gerçekten e, tarifi e, çeşitli şekillerde yapılabilecek bir alan diyebiliriz sosyal medya için. E, baktığımız zaman, özellikle Twitter'a baktığımız zaman kullanıcı oranı noktasında dünyada altıncı sıradayız. E, bu önemli bir rakam. Buna rağmen bizim hukuk sistemimize tabi olmamış bir global şirketten e, bahsediyoruz. E, tamamen e, denetimsiz, tamamen başıboş bırakılmış bir alan. Hakaret, küfür, her türlü aşağılama, e, manipülasyon, algı operasyonlarının yapıldığı bir yer olarak ve artı e, terör propagandasının yapıldığı bir yer olarak ve bununla birlikte e, toplumun değerlerine saldırılan bir alan olarak e, tarifini yapılabilir, yapabiliriz e, sosyal medyanın. Peki bu böyle mi kalacak? E, bu soru önemli. Bununla birlikte şu da önemli. Acaba batılı ülkeler ne yapmışlar? Almanya, Fransa, İngiltere veya Amerika sosyal medya yasası çıkartarak işte bizim şu anki yaşadığımız süreci onlar atlatmışlar. Peki bu yasa çıkınca ne oluyor? Birincisi karşınızda bir muhatabınız oluyor. Bu şirketler işte Twitter'ı, Instagram'ı, Facebook'u falan vesaire ülkemizde birer temsilci bulundurmak durumundalar. Bir sorun olduğu zaman ne olacak? Bir muhatabımız olacak. Şu şartlarda bir sorun yaşıyorsunuz, muhatap bulamıyorsunuz, mail yazıyorsunuz, onun dönüşü hiç abartı değil, bir sene bazen iki seneyi bulabiliyor.
E, adeta Türkiye'ye şu an bir üçüncü sınıf bir ülke muamelesi yapıyorlar. Fakat Türkiye bunu hak etmiyor ve Türkiye tavır koyarak, Türkiye bunun yasa çalışmasını da yaparak bunu en güzel şekilde ortaya koymakta. Birincisi, evet, artık bir muhatabımız olacak dedik. İkincisi, Türkiye'nin hukuk kurallarına tabi olmuş olacaklar. Türkiye'nin hukuk sistemine dahil olmuş olacaklar. Bu da gerçekten çok önemli bir gelişme olacak. Üçüncüsü, global şirketlerden bahsediyoruz fakat Türkiye'ye bir e, T L dahi e, vergi e, ödememiş bir e, şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu yasa çalışmasıyla birlikte artık mali takip e, de olabilecek ülkemizin kazanımları açısından bu çok önemli. E, bunun yanında tabii ki kişilik haklarının korunması çok önemli. E, bunun da takibi yapılacak. Şimdi e, tabii acaba işte özgürlükler kısıtlanıyor mu, sansür mü olacak falan vesaire gibi yine algı çalışmalarıyla gençlerimizin özellikle aklını karıştırıyorlar. Fakat e, net bir şekilde ifade edelim, bu sansür değil, tamamen hukuki bir alt zeminin oluşturulması sürecinden bahsediyoruz. Denetim mekanizmasının oluşturulmasından bahsediyoruz. Ee, yine devlet kurumlarından yapılan bir araştırmaya göre, güncel bir araştırmaya göre e, gençlerin yüzde altmış dördü insanlara yapılan hakaretten, insanlara yapılan aşağılamadan şikayetçiler ve insanların kişilik haklarını koruyacak düzenlemenin getirilmesini destekliyorlar. E, bu da önemli bir araştırma. Şimdi olayın e, terör kısmına bakarsak, ne dedik az, az önce? Terör propagandası yapılıyor, e, terör seviciliği yapılıyor, her türlü algı çalışması yapılıyor. Yeri geldiğinde sokağa karıştırmak için e, operasyonlar dönüyor, özellikle Twitter'da. Şimdi bu gibi faaliyetler, e, bu gibi olasılıklar her, her ülke için geçerli. Bu anlamda mesela Fransa tedbirini almış ve e, Fransa'da sosyal medya üzerinden terör propagandası, küfür, hakaret ve kişilik haklarına saldırının yedi yıl hapis ve yüz bin euro para cezası var. Bakın, çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. E, bedelleri olacak bir girişimden bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir hukuk zeminini oluşturduktan sonra kimse kolay kolay orada millete operasyon çekmeye kalkamaz diye düşünüyorum. O yüzden bu sosyal medya yasası çok önemli ve çok gerekli diye düşünüyorum. Şimdi efendim baro düzenlemesine geçelim. Mecliste şu an komisyonda tartışılan bir gündem. Bununla birlikte yüksek ihtimal önümüzdeki hafta yasalaşacak. Bu konuda şunu söyleyebiliriz.
Binlerce avukat var ve bu var olan baro sistemi acaba kaç bin avukatı temsil ediyor? Baktığımız zaman sekiz bin küsür avukatı temsil ediyor. Geriye kalan elli bin seçmen avukat e, diyorlar ki bizim oyumuz boşa mı gitti? Yani elli bin seçmen muhalif oya rağmen bugün e, baro Y K'sı seçilmiş durumda. E, burada bir tenakuz var, burada bir çelişki var, büyük bir sorun olduğunu görüyoruz. İşte gazeteler manşet attı. Anadolu insanını temsil etmiyor barolar diye. E, avukatlara soruyorsunuz, avukatlar da diyor baro bizi temsil etmiyor. O zaman barolar neyi temsil ediyor? Bu soruyu sormamız lazım. Barolar siyasallaşmakla kalmamıştır. Barolar artık ideolojik bir merkez gibi davranmak e, durumundalar. Bunu görüyoruz, bunu gözlemliyoruz. Ee, öyle kritik zamanlarda öyle kritik çıkışlar yapıyorlar ki e, diyorsunuz bu benim toplumumun sesi olamaz. Bu benim toplumumun hukukçularının sesi olamaz diyorsunuz. E, burada bir vesayet odağı mı var? Ben bu soruyu sormak istiyorum. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin e, hükümet sisteminin bile değiştirildiği bir dönemden geçerken bizler hangi sistem tartışılmaz, hangi sistem tabudur? Bunu sormak istiyorum. Dolayısıyla e, hiçbir şey tabu değil, var olan sistem değişebilir. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Öncelikle bir durum tespiti yaptım, bir soruna değinmeye çalıştım. Bununla birlikte ikinci vurgum bu. Hiçbir sistem tabu değildir e, ve değişebilir, tartışmaya açılabilir. E, özellikle bu e, yönetimde olan kesim iletişime kapalı, istişareye kapalı. Hiçbir şekilde konuşmadan direkt yürümeye çıkıyorlar. Direkt e, bir sokağı hareketlendirmeye çalıştıklarını görüyoruz. Buradan bir e, provokasyon e, hissi e, var. E, bunu anlıyoruz. E, bu gerçekten yanlış. E, dolayısıyla hani yeni bir şey oluşturulacaksa buyurun siz de söz söyleyin deniyor. Ama kesinlikle bunun karşısında duruyorlar. İletişime kapalılar. Her şey var olduğu gibi kalsın istiyorlar. E, bu da tabii ki olmayacak bir şey. Tabii e, bu sorunun çözümü çoklu baro mudur? E, açıkçası ben bir e, hani hukukçu olmadığım için yorum yapamayacağım. Fakat tek bildiğim bir şey var ki, görebildiğim bir şey var ki o da bu sistemin değişmesi gerektiği. Umarım daha iyi bir sistemle, daha demokratik bir anlayış hakim olur barolara. E, bu o, temenniyle diğer konuya geçelim efendim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle pandemi sürecinde e, temaslarını, diplomatik temaslarını telekonferans yöntemiyle yaptı. Bu, bu hafta içerisinde üçlü zirve gerçekleşti. Türkiye, İran ve e, Rusya arasında. Önemliydi, önemli açıklamalar yapıldı. Sonrasında gördük ki geçtiğimiz hafta içerisinde e, Sayın Cumhurbaşkanı pandemiyle mücadele sürecinde yeni normal kapsamında ilk ziyaretini Katar'a gerçekleştirdi. Çok samimi, çok sıcak fotoğraflar yansıdı basına. E, bu gerçekten e, güzel bir şey. Yani ülkeler arasında dostluk nereye kadar olur? E, bu çok tartışılabilir ama gerçekten orada ciddi bir dostluk e, hissiyatı e, karelere yansıyor. E, bu da çok e, güzel bir şey. E, ve Cuma günü e, dün e, Savunma Bakanımız Sayın Akar Libya'ya gitti. E, Genelkurmay Başkanımız da hakeza askerlerle e, ve hükümet yetkilileriyle görüştüler. Anlıyoruz ki e, uzun zamandır e, Libya ile Türkiye arasında ilişkiler çok derin bir noktaya geldi. İlişkiler çeşitlendi ve yine pek çok konu e, konuşulmaya, tartışılmaya devam ediyor. Libya dendiği zaman şu sıralar Sirte ve Cufra gündemde. Önemli petrol kaynaklarının olduğu alanlar ve e, Libya hükümeti ateşkes tekliflerini reddetti. E, o bölgelerin meşru hükümet tarafından alınacağına vurgu yaptı. E, elbette Türkiye'de meşru hükümeti, Birleşmiş Milletler'in tanıdığı hükümeti destekliyor her anlamda. Tabii e, bu birliktelik, e, bu ittifak zemini pek çok ülkeyi rahatsız etti. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve Fransa. En çok da Fransa'nın sesi çıkıyor. E, kaybetti. Hafter'i destekleyerek kaybetti ve bunu kendisine amiyane tabirle yediremiyor. Agresif çıkışlar yapıyor. E, diplomatik hatalar yapıyor. Bir bakıyorsunuz NATO'yu devreye sokmaya çalışıyor. Bir bakıyorsunuz Avrupa Birliği'ni devreye sokmaya çalışıyor. Ama e, sonuç olarak sonuçlara etki eden bir e, politikası yok. Türkiye e, Libya'daki kazanımıyla birlikte Doğu Akdeniz'deki haklarını e, güçlendirmiş oldu. E, savlarını güçlendirmiş oldu ve artık e, bu anlamda e, gelmiş olduğu pozisyonu e, kesin net bir e, sonuca ulaştırdı diyebiliriz. E, bu evet Fransa'yı agresifleştirse de gerçek bu ve bu gerçek Allah'ın izniyle değişmeyecek. Evet, e, şimdi Diğer bir diğer önemli gündem maddesi, İsrail'in e, işgal politikası devam ediyor. İsrail işgale doymuyor. E, bir terör devleti olarak İsrail. Uzunca yıllardır gündem maddemiz. E, son olarak sözde yüzyılın anlaşması işgal planına göre işgalci İsrail parlamentosuna Filistin'i ilhak etme taslak yasası sunuldu. Bu tasarı neticesinde geçtiğimiz bir Temmuz'da Batı Şeria'nın ilhak edilmesine başlanacağı duyuruldu. E, bu yasayı Trump yönetimi dışında kimse desteklemiyor. Bunu da özellikle altını çizelim. Filistin'den, e, direniş hareketlerinden tepki var. E, bir Temmuz'u öfke günü ilan ettiler. E, İsrail işgale doymuyor söylediğimiz gibi. Zaten çok yapay ve suni bir devlet. E, o topraklar Filistinlilerin. Bu gerçeği hiçbir zaman e, yok edemeyecekler. Onların suratlarına karşı, yüzlerine karşı haykırmaya devam edeceğiz. Siz işgalcisiniz, siz teröristsiniz diye. Bu gerçeği hiçbir zaman yok sayamayacaklar ve bu gerçek, bu hakikat bir gün galip gelecek. Ben ilahi adalete sonuna kadar güveniyorum. E, Filistinliler direnmeye devam ediyor, direniş devam ediyor. Onları canı gönülden destekliyoruz. Her anlamda yanlarındayız. Ee, onlar da evet İsrail'de çalışıyor daha fazla toprak kazanmak için ama tüm dünya biliyor ki hukuksuz bir zemini var bu adımlarının. Dolayısıyla şimdilik böyle ama yarın çok başka bir şeyleri daha konuşabiliriz. Ben ümit varım açıkçası. Ve Ayasofya. Ayasofya gündemi önemli. Ee, Ayasofya bizim için çok kıymetli. Fatih Sultan Mehmet Han'ın emaneti. E, dolayısıyla Ayasofya bizim için çok başka bir şeyi e, ifade ediyor. bin dokuz yüz otuz dört Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye çevrilmişti ve e, bu kararın iptali için açılan davanın kararı bekleniyordu iki Temmuz'da ve Danıştay dedi ki önümüzdeki on beş gün içerisinde kararımızı açıklayacağız. Karar olumlu olur veya olumsuz olur. Ee, aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bir e, kararıyla e, ya da meclisten geçecek herhangi bir kararla birlikte Ayasofya tekrar cami olarak işlevine geri dönebilir. Asırlarca e, cami olarak işlev gördü Ayasofya. Fatih'in emaneti Ve fethin sembolü olarak, kılıç hakkı olarak Ayasofya cami olarak kalacaktır. Bunun mücadelesini S T K düzeyinde, medyada, sivil toplumda dediğimiz gibi ve siyasette vermeye devam edeceğiz. Dolayısıyla umutla bekliyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar, siyasetçilerin yaptığı açıklamalar umut verici. İnşallah hayırlı sonuçları hep birlikte bekliyoruz. Yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.